Öncelikle aracılığınızla tekrar milletimizin başı sağ olsun. Ölenlerimize rahmet diliyorum. Ka- kalanlarımıza sabır diliyorum. Milletimize sabır diliyorum. Ve yaralılarımıza çok acil şifalar diliyorum. Biz çok, yani depremi duyar duymaz beşe çeyrek kala uyandım ben. Arkadaşlarımız haberdar ettiler. Saat dokuzdan itibaren milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız on şehre gittiler ve sahadan bilgi almaya başladık. E, o bilgiler ışığında mümkün olduğunca e, bir canın kurtarılabilmesi için her kapıyı çaldık, çalmaya devam ediyoruz. Yani e, bir can, yani o bir sayı değil, bir can. Dolayısıyla insanlarımızın kurtarılabilmesi, e, enkaz altından sağlıkla çıkabilmesi için elden gelen gayreti göstermeye çalıştık. Şimdi de sizin sesinizi, yani sizler aracılığıyla milletimizin sesini, güzel yapılan her şeye teşekkür etmek kaydıyla, eksiklikleri de bildirmek kaydıyla, yapması gereken, yapılması gerekenleri yapması gereken kişilere bildirmek kaydıyla bir görev edindik kendimize İYİ Parti olarak. Çünkü biz e, muhalefetin halkın avukatı, milletin avukatı olması gerektiğine inanırız. Bizim sizin sesinizi duyurmak gibi bir e, görevimiz var. İktidarın da sizin eksi, e, taleplerinizi, problemlerinizi çözmek gibi bir görevi var. Onların işi çok. Biz bu sesi oraya hatta proje yapıp e, o projeyle beraber iletmek zorundayız. Şimdi benim bugün e, yaptığım e, incelemelerde gördüğüm şey şu. E, gıdaya erişim kolaylaştı. Orada bir sorunumuz yok. Suya erişim çok zorluydu. Ona başladı. Orada sorunumuz yok. Ama iki derin problem var şu an itibariyle. Birisi barınma, ona bağlı ısınma. Dün Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği e, tüp üzerinden e, yani e, nedir, ne diye ne diyoruz biz ona, işte eskiden aygaz tüpü derdik. O tüpler üzerinden e, hem ısınma hem e, aydınlanma hem de e, yemek pişirmeye dair bir e, şey var, çalışma var. Onu sahadan aldığımız bilgiler ışığında kendisine ben iletmiştim. E, dolayısıyla bu başladı. Şimdi ilaç, e, salgın hastalık korku çıkacağından korkumuz evet. var. Çünkü ben doksan dokuz depremini yaşamış bir insanım. Bir fark var o günle bugün arasında. O gün yazdı, bugün kış. Şimdi çocuklarla ilgili ilaç, ateş düşürücü ve ısınmaya dair, barınma ve ısınmaya dair eksiklerimiz var. Bunların tamamlanması lazım. Acilen tamamlanması lazım. Bir diğer konu da tuvalet ihtiyacı. Kadınlar bunu söyleyemiyor ama gerçekten tuvalet ihtiyacı çok Üst seviyede kadınlar açısından bu iş çok zor. Çok acil ve çok hızlı bir biçimde e, tuvalet inşası var. Yani o çadırlarla ilgili. Mesela bir çadır kente gittik, çadır yapılmış, güzel. Allah razı olsun. Ama tek iki tuvalet yapmışlar. Bu mümkün değil. Buna e, zaman ayrılması gerekiyor. Bir de bizim Kocaeli depreminden, Gölcük depreminden yaşadığımız on gün sonra fark ettiğimiz bir şey var. O da çocuklardır. Şimdi aracılığınızla ben biraz evvel de arkadaşlarıma, yani ailelerini kaybetmiş arkadaşlarıma bir şunu söyledim. Yani acınızı elbette çok zor unutmak ama mutlaka annesini babasını kaybetmiş çocuklarla ilgileneceksiniz. Sizden rica ediyorum, istirham ediyorum, bu konuya dikkat çekiyorum. Çocuk çalınır böyle dönemlerde. Yani organ için çalınır, satılmak için çalınır. Küçük çocuklar başka şeyler için çalınır. Annesini babasını kaybetmiş çocukları Allah rızası için devlete, devletin kurumlarına teslim edin. Diyelim ki ulaşamadınız, bizi arayın. Arkadaşlarımız burada, bizi arayın, biz teslim edelim. Lütfen çok rica ediyorum, küçük çocukların peşinde olacaksınız. O teslim edildikten sonra ben halasıyım, ben dayısıyım, ben teyzesiyim, ben amcasıyım diye gelindiğinde o insanlarla D N A testi yapılarak teslim ediliyor. Ne olursunuz, en önemli konulardan bir tanesi, geçmişten çıkardığımız bir derstir bu. Sizden onu rica ediyorum. Bir üçüncü meselemiz de bu. İnşallah yaraları e, sarma konusunda gittikçe daha e, iyi olabiliriz, daha iyi olacağız. Milletimizin feraseti, irfanı, yardımlaşma duygusu inanılmaz ve e, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için gibi o anlayışımız tecelli etti. Onu görüyoruz hep beraber. İnsanlarımızın birbiriyle olan kaynaşmasını. E, bu da çok önemli bir şey. Çok, gerçekten çok değerli bir şey. Bu milletin bir mensubu olmaktan gurur duyuyorum. Ama e, bir şey görüldü bu dönemde. Ben aynı esnaf gezer gibi geziyorum. Yani o esnaf dükkanlarında hiç partimi övmedim ben bugüne kadar. Bir başka partiyi hiç yermedim. Sadece dinledim ve ilettim. Burada da öyle geziyorum. Yani e, biz yangın söndürmek üzere geziyoruz. Yangından mal kaçırmak gibi bir telaşımız, derdimiz yok. Ama şunu söylemek zorundayım. Bu tek adam sistemi, yani partili cumhurbaşkanlığı sistemi kurumlarımızın içini boşaltmış. Kurum diye bir kavram kalmamış, devlet aklı diye bir kavram kalmamış ve sonuç itibariyle buna bağlı olarak da liyakat ortadan kalkmış. Bugün bunları sadece sizin aracılığınızla iletiyorum, bunlara dikkat edilmesi için iletiyorum. Günü geldiğinde elbette bunlara yönelik daha farklı, daha açık, daha şöyle olmalı diyen açıklamalar da yapacağız. Ama bugün sizin ihtiyaçlarınızın konuşulduğu, öznenin siz olduğunuz bir dönem bu.
Biz ona uyuyoruz. Ben bugün arkadaşlarımla beraber incelemelerde bulundum. Şimdi Ankara'da gerekli yerlere buradan aldığım her türlü bilgiyi bir de bizzat ileteceğim. Ve sonuç itibariyle olmasını, yapılmasını takip edeceğim. Adıyaman'ın sesi olmaya gayret edeceğiz. Arkadaşlarımız burada, teşkilatlarımız burada, milletvekillerimiz burada. Şu anda üç milletvekilimiz var burada. Dolayısıyla onlara da ulaşacaksınız. Genel Başkan Yardımcımız burada ee, ve e, il teşkilat, başka illerin teşkilatları burada. Onlara ileteceksiniz. Tekrar söylüyorum, yangından mal kaçırmıyoruz biz. Yangını söndürmek için buradayız. Dayanışmayla da bu acıyı inşallah atlatacağız hep beraber. Çok teşekkür